Merhaba arkadaşlar. Sizlerle ben kızım bu arkadaşlar. Size bir şey söyleyebilir miyim? Bakın arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Bakın. Arkadaşlar. Benim momo çiziyor. Bakın. Bakın. Şurada bakın. Bakın arkadaşlar. O yüzden sizlerle evimi birazcık gezeceğiz. Arkadaşlar ama sonra arkadaşlar bunu beni her gün kesiyor. Cimciriyor bakın. Bakın. Her yerimi cimciriyor arkadaşlar yani. Bir görseniz, bir görseniz yatarken bile yapıyor yani. Arkadaşlar nasıl oldu? Arkadaşlar işte bazen ve Elif'le Nisa arkadaşımla lanet kaldığını yaptık. Kırpasa kırpasa kırp ama üç kişi yaptık. Böyle döndük ve gözümüzü kapatıp böyle dedik. Momo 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 kırpasan kırpasan bak 3 kere momo, 3 kere kırpasan, 5 kere lanet kalksın dedim. Sonra arkadaşlar başımız dönmeye başladı. Sonra her yer kapkan oldu. Sonra arkadaşlar burada bayağı çok oldu arkadaşlar. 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 Momo'yu gördüm. Burada. Arkadaşlar. Arkadaşlar orada valla. Görün arkadaşlar. Valla orada. Orada. Arkadaşlar. Arıyor. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. İçin beğeneceğim. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Ana bana bir şeyler oluyor. Bakın arkadaşlar. Oha. Oha. Oha arkadaşlar bu mutfak şu zoom. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada valla. Arkadaşlar bir şey oluyor. Arkadaşlar. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Arkadaşlar. Yine arkadaşlar.